Bugün Melih'le trick shot yapacağız. Şu, şu topu bırak. Şu topu bırak. Şu burada kalsın.
Hadi. Çınar hadi.
Melih atmaya başlat. Seviye bir.
Atıyorum.
At. Kamerayı tutuyorum orada.
Duvarda göster.
Duvarda göster.
Hadi. Başlıyorum.
At bakalım. Olmadı. Arkadaşlar. Arkadaşlar Melih attığını hiç sanmıyorum.
<laughs>
Çınar, ben de yapabilir miyim?
Çınar.
Aferin oğlum. Bak Melih ne yaptı. Hayır. Küsme bu. Buna da küsme. Arkadaşlar seviye ikiye geçiyorum. Melih seviye iki.
Hadi ver, hadi ver.
Hazır mısın?
Hadi ver, Miso. Hadi ver.
Melih seviye iki hazır mısın?
Hazırım.
Gidelim o zaman seviye.
Abi ben de oynayabilir miyim?
Gel gidelim.
Melih.
Abi ben de oynayabilir miyim?
Gel seviye iki. Gel seviye iki.
Abi ben de oynayabilir miyim?
Şimdi ne yapacağız söyleyeyim mi Melih?
Ne yapacağım?
Böyle yere yere yapıştıracaksın.
Tamam hadi.
Ama halıya olmaz.
Abi ben de oynayabilir miyim?
Miso hayır bekle. Hadi atıyorum.
At bakalım.
Çınar.
Konuşma, konuşma. Konuşma Miray. Konuşma, onlar seni tanımıyor. Onlar seni tanımıyor.
Ah, Miso ver. Miso ver. Miso. Miso ver. Miso ver. Miso ver.
Canım yok artık.
Çekmeyin. Tamam bizi çekmiyorsun. Miso ver.
Şunu görüyor musun?
Bak ne, ne yapıyorsun? Yapma yapma.
Yiyor.
Hayır yapma. Yapma yapma.
Sen, sen onun orasından tut.
Acır acır. Ver. Miso ver.
Üzüm.
Ver.
Üzüm kama. Miso. Miso.
Miso ver.
Miso. Miso. Onu vermezsen bunu, bunu ben içerim. Onu, onu vermezsen bunu ben içerim.
Bak ver bir ver bir. Miso bak.
Alak mı?
Al al. Öyle yapma Çınar, öyle yapma.
Alacağım alacağım. Bunun ağzını bile açmıyor.
Açma yapma Çınar, acır acır.
Aman tanrım.
Hadi bırak bak.
Yanlışlıkla.
Bırak ama.
Sen, sen git. O zaman Miso vermiyor. O, o zaman başka alacağız. Arkadaşlar sessiz olun lütfen. Babam uyuyor. Hemen bir şey. Hemen bir tane yapışkanlı bir şey alalım.